Devran, şişeyi çöpe mi atacaksın?
Hayır.
Neden? Ne yapacaksın onu?
Aşağı atacağım.
Ne demek aşağı atacağım? Hayır, aşağı atmıyoruz bir şey.
Attım.
Bak aşağı neler atmışlar. Bütün çöpleri aşağı atmışlar. Ben size kızıyorum.
Bak şurada.
Siz beni dinlemiyorsunuz.
Baba bir tane ne atıyor?
Abin sandalyeyi mi atıyor?
Evet.
Yapmaz. Devran öyle bir şey yapmaz. Devran sen ne yapıyorsun orada?
O bir sandalye atıyor. Ben de atacağım.
Onur atacak diye sen de mi atacaksın? İyi at o zaman ha.
Evet.
At. Koş Onur, koş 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 koş. Aferin Onur, markette düştün, gel. Dikkat et. Onur magnum mu tofita mı?
Bu.
Kornet mi şeker mi? Onur montumu giydi, nereye gidiyorsun? Bırak, çıkar şu montumu. Ha? Bir daha giyme montumu. Devran şimdi sen mi giyeceksin montumu?
Evet.
Çıkarır mısın montumu? Sadece ben giyebilirim. Devran ne yaptın sen? Ya çıkar şu montumu lütfen ya. Çıkar. Hayır dur Onur. O abinin balonuydu. Bak yine ağlayacak. Yapma Onur. Onur dedim. Abi kızarsa karışmam. Onur ne yaptın ya? Onur abi kızacak, ben sana söyleyeyim ha. Onur pamuk şekerini suyun içine at.
Tamam.
At bakalım. Onur ne var orada bir baksana. Bak pamuk şekerinden araba şimşek çıktı Onur. Arkadaşlar Onur skuterla oynuyordu. Bak gördüğünüz gibi kırdı. Ne olacak şimdi, skuterı kırdın Onur. Nasıl yapacağız?
O neden böyle sürdü?
Öyle sürülür mü?
Evet.
Hayır hayır gel. Yapalım şunu, tamir edelim.
Devran hazır mısın? Hadi devir bakalım.
Evet. Bir tane koymadı bizi.
Hadi hadi hadi. Wow, ne güzel devirdin. <laughs> Gördün mü Onur, ne güzel oldu. Bir daha yapalım mı? Neden?
Hayır.
Tamam.
Onur hoş geldin. Ne oldu? Onur? Direksiyon mu kırıldı?
Evet.
E ne olacak öyle?
Bak.
Onu tamir etmemiz lazım, tamam mı?
Tamam.
Tamir edelim. Yoksa o şekilde binemezsin.
Devran ile Onur.